Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam hayrun nasi men yenfa'un nase. Sadaka Resulullah. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Malumunuz yaklaşık bir hafta iki hafta önce Sezen Aksu adındaki bir şahıs e, Hazreti Peygamber Efendimiz olan Adem babamıza e, cehalet atfederek adeta alay geçti. Bu konuda acaba bu sanatçı kafir oldu mu ve bu sanatçıyı dinleyenler kafir olur mu sorusuna cevap vermek için bu videoyu çekme ihtiyacı duyduk. Kardeşlerim, İslamiyet'te elfaz-ı küfür denilen bir tabir vardır. Akaidde elfaz-ı küfür denilen bir tabir vardır. Yani küfre götüren lafızlar, küfre, küfre götüren cümleler. Bunlar nelerdir? Bunlar istihza ve istihfaf deniliyor bunlara. İstihza alay etmek, yani mukaddesat-ı diniye ile Allah'a ve ona dair mukaddes sayılan her bir şeyle alay ederse insan bu konuda elfaz-ı küfür işlemiş olur ya da istihfaf hafife almakla, dalga geçmekle. Bu konuda yani Hazreti Adem olsun, Hazreti Musa olsun, Muhammed Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olsun fark etmez. Çünkü ayet-i kerimede Estaizu billah la nufarriku beyne ahadin min rusulih. Yani biz hiçbir peygamberin arasında fark gözetmeyiz diyor Allah'ımız. Yani peygamberlerin hepsi nübüvvet yönüyle eşittirler. Yani ha Hazreti Adem Efendimizle istihza etmişsiniz, ha Muhammed Aleyhisselam Efendimizle istihza etmişsiniz. Keza bunu destekleyen ayet de var Tevbe suresi altmış beş ve devamında. Allah'ımız buyuruyor ki Allah'ı ve Resulünü alay edecek bir konu mu zannettiniz? Yani alaya alınması gereken, alaya alınacak bir konu mu sandınız? Vallahi siz kafir oldunuz. Yani ayette de net şekliyle Allah ve Resulleriyle alay eden, dalga geçen veyahut e, haşa peygamberlerden aşağılayacak olan, aşağılayacak bir söz kullanan kimse kafir olur. Bu vecihle bir insan peygamber efendilerimize cehalet vasfını atfederse haşa onlardan, bu insan kafir olur. Peki hocam bilmeden bunu söylemişse deseniz, bilmeden bunu söylemişse, bunda da bunu söyleyen de dinleyip ezberleyip tekrar eden. Mesela o şarkıyı dinlerseniz ve tekrar ederseniz, söyleyen de dinleyip ezberleyip tekrar eden de kafir olur. Nedenini soracak olursanız, mesela kardeşlerim, İçimizden birisi bir hırsızlık yapsa, sonra zabıtlar onu yakalasalar ve hakimin önüne çıkarsalar, hakimin önünde hırsız, hakim bey ben bu ülkede hırsızlığın suç olduğunu bilmiyordum dese, bu sen sizce onun affına bir sebep midir? Elbette değildir. Nasıl ki bir hırsızın hırsızlık yapma suçunu bilmemesinden ötürü hırsızlık yapması affedilmesine bir gerekçe değilse, aynı şekilde esasat-ı diniyeyi bilmemek dinden çıkıp çıkmamaya dair bir gerekçe değildir kıymetli kardeşlerim. Akaidde bu böyledir. Bu vecihiyle bu sözü söyleyen de, bu şarkı sözlerini ezberleyip tekrar eden de Allah muhafaza imanından olur. Bu din bilginlerimiz, akaid bilginlerimiz tarafından kesin olarak, kesin bir hüküm olarak ortaya konmuştur. Ben işin diğer bir tarafına dikkat çekerek kardeşlerime şu, şu hususu beyan edeyim. Ben insanların bilmeden bunları söyleyeceğine inanmıyorum. Yani kardeşlerim bakınız, geçen daha iki üç hafta önce öğrendik ki Meryem annemize biri zina isnadında bulunmuş. Lakin adamlardaki pişkinliğe bakınız ki on dokuz Mayıs Üniversitesi'ndeki o dekan, rektörlük şöyle bir açıklamada bulunuyor. Biz akademisyenimize taarruz eden din adamları hakkında soruşturma başlayacağız, şikayette bulunacağız diyorlar. Bakınız, kendi akademisyenlerini işten atıp Meryem annemize nasıl böyle bir isnatta bulunursun diye onun işine son verip evlatlarımızın zihinlerini nasıl zehirliyorsun diye onları töhmet edeceklerine, bu nasıl yapılır, annemize nasıl sövülür diyen din adamlarına biz dava açacağız diye cürete girişiyorlar. Böyle bir pişkinlik içerisine giriyorlar. Yani o şarkıcının YouTube'daki izlenme sayısına baktığımız zaman Adem Efendimiz'e söven kimsenin izlenme sayısına baktığımız zaman bu insanları adam yerine koyan biziz. Yani sıkıntı bizde. Bu insanları biz dinlemez, biz adamdan saymazsak onlar da kalkıp bizim kutsallarımıza laf edecek, dil uzatacak cüreti kendilerine bulamazlar. Allah aşkına binlerce insan bu adamı dinlemiş, binlerce insan bu kadını dinlemiş. Neyi merak edip de dinledik? Hoşumuza mı gitti acaba efendilerimize küfretmeleri, annelerimize hakaret etmeleri hoşumuza mı gidiyor? Kardeşlerim, bizler ehli sünnet vel cemaat olarak hakikat diniyeye sarılmadıkça, ve birlik olup ittifak kurmadıkça, parça parça oldukça Allah'a ve dinine düşman olanlar bu cesareti, bu cüreti kendilerinde bulacaklar. Ama bizler ittifak edip bir araya gelirsek inşallah, işte onlar bir söz, söylem ya da fiilde bulundukları zaman iki defa, üç defa kendilerine soracaklar. Acaba İslam cemiyetleri, İslam toplulukları ne der diye. Ama onlar bizim bir şey dememizden korkmuyorlar. Çünkü parçalandık, bölündük, kuvvetimizin bir kıymeti harbiyesi kalmadı. Allah bizim birliğimizi, dirliğimizi tekrar müyesser eylesin inşallah. Allah İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık yapanlara da fırsat vermesin. Allah'a emanet olunuz. Selamun aleyküm.